Cahil ile dost olma. İlim bilmez, irfan bilmez, söz bilmez, üzülürsün. Saygısızla dost olma. Usul bilmez, adab bilmez, sınır bilmez, üzülürsün. Açgözlü ile dost olma. İkram bilmez, kural bilmez, doymak bilmez, üzülürsün. Korkusuzla dost olma. Yol bilmez, yordam bilmez, kural bilmez, üzülürsün. Kibirliyle dost olma. Hal bilmez, ahval bilmez, gönül bilmez, üzülürsün. Ukalayla dost olma. Çok konuşur, boş konuşur, kem konuşur, üzülürsün. Namertle dost olma. Mertlik bilmez, yürek bilmez, dost bilmez, üzülürsün.